Konu adı üçgen eşitsizliği, üçgenin kenarları arasındaki bağıntılar. Ünite No beş, ünite adı geometri ve ölçme, sınıf sekiz. Üçgen eşitsizliği ile ilgili testler çözeceğiz. Buradaki testimizde genellikle iki konuyu vurgulayacağım. Bir tanesi x'in alabileceği en büyük tam sayı değeri. İkincisi ise x'in alabileceği en küçük tam sayı değeri. Bir de x'in alabileceği değerler kümesi. Bu üçünü vurgulayacağız. Üçgen eşitsizliği bir üçgende herhangi bir kenarın uzunluğu iki kenarın uzunlukları toplamından küçük, iki kenarın uzunlukları farkının mutlak değerinden büyüktür. Yani ben bunu yazacak olursam x değeri bilinmiyor çünkü x küçüktür dokuz artı altıdan, büyüktür dokuz eksi altıdan. Sevgili öğrenciler, burada mutlak değer yazmıyorum. Neden? Çıkan sonuç pozitif çünkü. Eğer negatif olsaydı, mesela altı eksi dokuz şeklinde yazsaydım mutlak değer içine alacaktım. dokuzdan altıyı çıkarırsam üç küçüktür x küçüktür dokuz altı da on beş. X'in alacağı değer şöyle yazıyorum. üç küçük dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört küçüktür on beş. Normalde hepsini yazmamız gerekmiyor. Burada en büyük değer şöyle de yazabiliriz bakın. dört virgül üç nokta virgül on dört. Bu şekilde yazabiliriz. Buradaki dört en küçük değer. on dört ise en büyük değerdir. Şimdi sorumuzda ne diyor? Buna göre x'in alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır diyor. En büyük tam sayı değeri kaçtır burada? on dörttür. Bakın on dördü şöyle gösteriyorum burada. En büyük değer bu. En küçük değer de şu. Yani en büyük değer on dört, en küçük değer dörttür. En büyük değeri istediğine göre en büyük değeri on dört olarak iş, e, işaretliyorum. Dördüncü sorumuz. Yandaki A B C üçgeninde A B yedi santimetre, B C on altı santimetre ve A C x olarak veriliyor. Buna göre x'in alabileceği en büyük tam sayı değeri nedir? X küçüktür, herhangi bir kenar x küçüktür iki kenarın toplamından on altı artı yedi. X büyüktür. Bakın burada mutlak değer kullanacağım. Neden? yedi eksi on altı yazıyorum. Mutlak değer. on altıdan yediyi çıkarırsam mutlak değer içerisinde dokuz yazmam lazım. Nasıl dokuz? Eksi dokuz. Küçüktür x küçüktür on altı yedi daha yirmi üç yapar. Eksi dokuz mutlak değer dışına pozitif olarak çıkar. dokuz küçüktür x küçüktür yirmi üç. Bakın şöyle yazıyorum. dokuz küçüktür on virgül on bir virgül üç nokta virgül yirmi bir virgül yirmi iki küçüktür yirmi üç. Burada en büyük değer yirmi iki, en küçük değer on. Öyleyse şöyle yazıyorum. En büyük değer eşittir yirmi ikidir. En büyük değer istediğine göre yirmi ikiyi Adana'da işaretliyorum. İkinci sorumuz yandaki A B C üçgeninde A B eşittir dört santimetre, B C uzunluğu eşittir X, A C eşittir sekiz santimetre olarak veriliyor. Buna göre X'in alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır diye soruyor. X küçüktür diyorum. dört artı sekiz büyüktür sekiz eksi dört. Bakın mutlak değer dışında yazdım. sekizden dört çıkarsa dört küçüktür. X küçüktür. dört sekiz daha on iki. X'in alabileceği değer dört küçüktür. beş, altı virgül üç nokta virgül. Burada en son on bir olması lazım. on virgül on bir küçüktür on iki. Yani X'in alabileceği değerler kümesi şu. Şurası. Bakın buraya X diyorum. En büyüğü hangisi? En büyük değer on birdir. on biri Bursa'da işaretliyorum. Beşinci soru. Yandaki A B C üçgeninde A B eşittir sekiz santimetre, B C eşittir on beş santimetre, A C eşittir X olarak veriliyor. Buna göre X'in alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır? X küçüktür sekiz artı on beş büyüktür X on beş eksi sekiz. on beşten sekiz çıkarsa yedi küçüktür X on beş sekiz daha yirmi üç eder. X'in alacağı değerler kümesini yazıyorum. yedi küçüktür sekiz dokuz virgül üç nokta virgül yirmi bir yirmi iki küçüktür yirmi üç. Bakın X'in alacağı değerler şu. Bunlar X değeri. X yerine bu sayılardan hepsi gelebilir. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki değerleri gelebilir. Ama bunların içerisinde en büyüğü yirmi ikidir. Öyleyse en büyük değeri yazıyorum. En büyük değer eşittir yirmi iki olacaktır. yirmi ikiyi ne yapıyorum? Ceyhan'da işaretliyorum. Üçüncü sorumuz, yandaki A B C üçgeninde A B eşittir beş santimetre, A C eşittir yedi santimetre, B C eşittir X olarak veriliyor. Buna göre X'in alabileceği en, en küçük tam sayı değeri kaçtır? Şimdi burada da en küçük tam sayı değerini istiyor. Evet. X küçüktür diyorum. İki kenarın toplamı yedi artı beş. Bunu doğrudan yazabilirsiniz. X büyüktür. İki kenarın farkı yedi eksi beş. iki küçüktür x küçüktür on iki. ikiyi yazıyorum. Küçüktür üç, dört, virgül üç nokta, virgül on, on bir küçüktür on iki. Burayı x değerleri alıyor. Bunların hepsi x yerine gelebilir. En büyük değer ise, yok, burada en küçük değer istiyor. En küçük değeri, en küçük değer eşittir üçtür. Bakın şurada en küçük değeri işaretledim. En küçük değer üçtür. üçü Ceyhan'da işaretliyorum. Yandaki A B C üçgeninde A B eşittir on iki santimetre ve B C eşittir on altı santimetre ve A C eşittir X olarak veriliyor. Buna göre X'in alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır? X küçüktür on altı artı on iki. X büyüktür on altı eksi on iki. on altıdan on iki çıkarsa dört. Küçüktür X küçüktür yirmi sekiz. dördün X'in alabileceği değer beş, altı virgül üç nokta virgül yirmi altı virgül yirmi yedi küçüktür yirmi sekiz. X'in alabileceği değerler bu. Bakın beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on başlıyor, yirmi yediye kadar gidiyor. Ama burada en büyük değer istendiği için en büyük değer eşittir yirmi yedidir. yirmi yediyi Bursa'da işaretliyorum.
Yedinci sorumuz yandaki A B C üçgeninde A B on iki santimetre, B C on yedi santimetre ve A C eşittir x olarak veriliyor. Buna göre x'in alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır? X küçüktür on iki artı on yedi. Büyüktür on yedi eksi on iki. on yediden on iki çıkarsa beş küçüktür x yirmi dokuz. iki yedi daha dokuz, bir bir daha iki. X'in alabileceği değerler şunu yazabiliriz. altı olabilir. yedi, üç nokta virgül yirmi dokuzdan bir küçük yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi sekiz. Bakın buraya küçüktür yirmi dokuz yazabilirim. Buraya büyüktür beş yazabilirim. Şimdi bunların hepsi x değeri. Burada en küçük değer isteniyor. En küçük değer nedir? Bakın şu. Burası x değeri. En küçük değer eşittir altı. altıyı Ceyhan'da işaretliyorum. onuncu sorumuz yandaki A B C üçgeninde B C eşittir otuz iki, A C eşittir yirmi sekiz santimetre ve A B eşittir x olarak veriliyor. Buna göre x'in alabileceği en küçük tam sayı değeri ile en büyük tam sayı değeri toplamı kaçtır? Evet. X küçüktür otuz iki artı yirmi sekiz. İki kenarın toplamı. X büyüktür. İki kenarın farkı otuz iki eksi yirmi sekiz. Mutlak değeri. otuz ikiden yirmi sekiz çıkarsa dört küçüktür x küçüktür sekiz iki daha on elde var bir, beş, altı yapar altmış. Şimdi x'in alacağı en küçük değer kaç olur burada? beş olur. Virgül üç nokta en büyük değer kaç olur? altmıştan bir küçük elli dokuz olur. Virgül elli dokuz. Şimdi beş en küçük değer, elli dokuz da en büyük değer. Şöyle belirtiyorum. beş en küçük değer. elli dokuz en büyük değer. İkisinin toplamını istiyor. Yani elli dokuz ile beşi topla diyor. dört, altı, altmış dört eder. altmış dördü de Ceyhan'da iş, işaretliyorum. Sekizinci soru yandaki A B C üçgeninde A B eşittir on altı, B C eşittir yirmi beş ve A C eşittir X olarak veriliyor. Buna göre X'in alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır diye soruyor.
Evet, x küçüktür yirmi beş artı on altı büyüktür yirmi beş eksi on altı. dokuz küçüktür x küçüktür bir kırk bir. Yani x'in alacağı değer dokuz ile kırk bir arasındaki sayılar. Onu da şöyle gösteriyorum. dokuz küçüktür on virgül on bir, on iki, on üç diye gider. üç nokta virgül kırk diye yazıyorum. O da küçüktür kırk bir. Şuradaki değerler x değerleri. X'in alabileceği değerler. ondan başlayıp on, on bir, on iki, on üç, on dört, otuz dokuz, kırk diye biten. Şimdi burada en küçük değer on eşittir en küçük değer. kırk eşittir en büyük değer. Ne yapacağım? X'in alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır? on'dur. Onu ne yapıyorum? Denizli'de işaretliyorum en küçük değeri. on bir. Yandaki A B C üçgeninde B C eşittir yirmi dört santimetre, A C eşittir on altı santimetre, A B eşittir X olarak veriliyor. Buna göre X'in alabileceği en küçük tam sayı değeri ile en büyük de, tam sayı değerin toplamı kaçtır diyor. Evet, X küçüktür yirmi dört artı on altı. İki kenarın toplamından küçük. X büyüktür yirmi dört eksi on altı. X iki kenarın farkından da büyüktür. yirmi dörtten on altı çıkarsa sekiz. Küçüktür x küçüktür otuz kırk yapar burası. on bir elde iki iki daha dört yapar. X'in alacağı en büyük değer, e, en küçük değer burada dokuz. Virgül üç nokta virgül alacağı otuz dokuz. Ne diyor bunları? Topla diyor. En küçük tam sayı değeriyle en büyük tam sayı değerini topla diyor. otuz dokuz artı dokuz eşittir on sekiz, elde var bir, kırk sekiz yapar. kırk sekizi Denizli'de işaretliyorum. Dokuzuncu sorumuz. Yandaki A B C üçgeninde A B eşittir on sekiz, A C eşittir yirmi sekiz ve B C eşittir x olarak veriliyor. Buna göre x'in alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır? Şimdi bir, bir üçgende herhangi bir kenar iki kenarın toplamından küçüktür.
Yani yirmi sekiz ile on sekizi toplarsak x bundan küçük olur. İki kenarın farkından da büyüktür. Yani yirmi sekizden on sekizi çıkarırsak x ondan büyük olur. yirmi sekizden on sekiz çıkarsa on küçüktür x küçüktür. sekiz sekizde on altı elde var bir, iki, dört. kırk altı yapar. X'in alacağı değer ondan sonra büyük on bir tam sayı virgül üç nokta on iki, on üç, on dört diye gidiyoruz. Virgül kırk beş yapar. on bir en küçük sayıdır burada. En küçük tam sayı on birdir. on biri ne yapıyorum? Bursa'da işaretliyorum. on iki yandaki A B C üçgeninde B C eşittir on dokuz, A C eşittir on bir, A B eşittir x olarak veriliyor. Buna göre x'in alabileceği en küçük tam sayı değeri ile en büyük tam sayı değeri toplamı kaçtır? X küçüktür on bir artı on dokuz büyüktür on dokuz eksi on bir. Bakın buraya dikkat edin. Pozitif çıkarmak için büyük sayıdan küçük sayıyı çıkarıyorum. Eğer küçük sayı yani on birden on dokuzu çıkaracak olursa mutlak değer içinde yazmam gerekir. on dokuzdan on bir çıkarsa sekiz küçüktür x küçüktür on bir on dokuzda on elde var bir otuz yapar. X'in alacağı değer dokuz virgül üç nokta virgül yirmi dokuz olur. Şimdi burada ne diyor? En büyük ile en küçük sayıyı, en küçük değer dokuz. En büyük değer yirmi dokuz. yirmi dokuzla dokuzu topla otuz sekiz eder. otuz sekizi Adana'da ne yapıyorum? İşaretliyorum. Sevgili öğrenciler, üçgen eşitsizliği ile ilgili testler çözdüm. Bununla ilgili birkaç soru daha çözeceğim. Farklı sorularla ilgili. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.